Evet, her gün geliyor zaten.
Bunun sorumlusu kimdir?
Bunun sorumlusu tabii ki Tayyip. Yani kim olacak başka? Gülüm. Yani.
4 sigaraya bir gün çalışılıyor.
Evet, yemeyin, içmeyin, sigarayı içmeyin, ekmeği de yemeyeceğiz mi? Her şeye zam yani. Böyle olmaz.
Nasıl düzelecek peki abla? Anca nasıl düzelir bu ülke sence şu anda?
Mezara girince. O AK Parti giderse o zaman düzelir herhalde.
Yani düzelme ışığı olur mu Türkiye'de iktidar giderse?
Aynen. Aynen. Olur. 20 yıldan beri zaten
Gider mi? Bak hala böyle bayağı destekliyor vatandaş.
20 yıldan beri onların bir şeyi var. Onlar ondan yararlanıyorlar o yüzden.
Değil tabii de.
Biz yararlanmıyoruz hiç.
Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Zaten ilkinde bile atmadık adama oyunu.
Bu Türkiye'de demokrasi ve layıklık bilen var mı aranızda?
Hiç atmadık.
Yok. Layıklık, evet.
Laik ve demokrasi, laiklik ve demokrasi.
Türkiye bunlara yönetildikçe bir yere varamayız.
Ne olacak abi?
Layıklık nedir dayı, sana sor. Layıklık nedir? Sana soruyorum. Ben ilkokul mezunuyum.
Din ve devlet bak.
Ben bir dakika, layıklık nedir?
Şimdi
Allah'ın haram ettiği şey, yani haram ettiği şey ama layıklıysa halal ettiği şeye gidiyor.
bak
Bir dakika.
dine bak laiklik olduğu müddetçe dinin de sağlam olur, devletin de sağlam olur.
Demokrasi nedir? Bir dakika dayı. Kayışırsa siz milletidir. Hayır. Kayışırsa Allah'ındır. Kitabını ben söylüyorum.
Tamam.
Bunu ben demiyorum.
Sen bir kul olarak, bak bir vatandaş, bir kul, Allah'ın kulu
Evet, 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 evet.
Kim diyor onu?
olarak
Ne?
Kim diyor onu laiklik?
Dayı sen kitap okumamışsın
kendince böyle yaşayabilirsin.
Sen Türkiye'de yaşamıyor musun?
ki. Ben Türkiye'de yaşıyorum.
Bir dakika, laikliğin ne
Dayı sen
Türkiye bak anayasamızda temel maddedir.
olduğunu sen biliyor musun laikliğin?
dayı sen kitap okumuyorsun ki.
Bunun teklif edilmesi, konuşulması yasaktır.
Evet.
Neden?
Kardeşim bir dakika. AK Parti tamam dayı bir dakika. Bir şey tamam.
Demokrasinin temeli odur.
Tamam bir dakika.
Dinin bak insanlar dinini rahat yaşamaları için laiklik gelir.
Tamam. AK Parti demek rüşvet demek. AK Parti demek eşe demek kardeşim. AK Parti oldukça bu Türkiye bir yere varamazsın abi.
Tamam, bu Türkiye'nin gidişatıyla ilgili.
Ha. Bitti gitti ki bez.
Fakat diğer konu başka bir tartışma.
Yani bu ya hayır o bitti gitti.
Diğer konu başka bir tartışma.
Bir gün ben bir yere gidiyorum.
Rica ediyorum.
Bir yere gidiyorum. Bir dakika sen AK Partilisin bellidir.
Hayır değil ya, değil ya abi, değil yani.
Ben bak
Ben bir dakika.
Belli.
laiklikle insan
Anayasaya, anayasa bağlı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, laikliği benimseyen bir amcamız.
Ben bir gün bir yere gidiyorum. Adam diyor ki param var mı? Rüşvet ya rüşvet rüşvet.
ya
Ben bir gün bir belediye gidiyorum. 10 yerden geçiyorum.
Abi tek davamız ilahi kelimetullah olsun lazım abi.
Bak. Ha.
Laiklik nedir ya?
Anladın mı? Ya dayı boş ver. Oraya git kavga çıkar.
Sen açtın ya konuyu.
Kavga çıkar. Ben bir gün bir yere belediye gidiyorum. 10 yerden geçiyorum. Niye? Rüşvet. Bak rüşvet. Eğer bir Abdülhamit'ten bahsediyorlar. Bilmem işte Selahattin Eyyubi'den bahsediyorlar.
Genellikle İslamcı vatandaşlar diyor ki laiklik var, o yüzden böyle yanlışlar oluyor.
Evet.
Doğru mu bu?
Şimdi bu konuya girersek Atatürk Atatürk mesela derken sıkıntı yarattı.
Bu yüzdenmiş. Peki ama hukuk var.
Sıkıntı. Yok hukuk var.
Hukuk devleti aynı zamanda laik ve hukuk devleti.
Türkiye'de hukuk yok. Türkiye'de hukuk yok. Bak.
Anayasamıza göre söylüyorum ben.
Bak. Türkiye'de anayasayı bir kenara koyalım şu anda.
Yok şu an. O...
Hani.
sen tarihi biliyor musun?
He?
Gel abi söyle.
O söylediği padişah
Ben kaçar artık.
Arkadaşlar.
biliyor musun?
Oradan tartışma çıkar. Şimdi buna girersek çok tartışma olur.
Gel abi konuş gel.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok yani.
Herkes aç diyorlar ya. Dünyadaki obezite oranı en yüksek olan ülke Türkiye değil mi bu? Bilimsel olarak.
Ceplerinde parası yok abi.
Yok abi, yanlış anlamayın.
Obezite hastalık bir kere.
Peki bu bilimsel olarak gerçek mi değil?
Ama yemek obezite bir hastalık ama abi.
Obezite hastalıktır abi.
Ya
Yemekle alakası yok.
Bunun yemekle çok alakası yok ama abicim.
bu yüzden konuşmak istemiyorum. Açız desem herkes alkışlayacaktı.
Patates makarna yediği için Türkiye abi, bırak bu işleri ya.
Tokuz deyince
Patates makarna da hesap akşam patates makarna.
ya ben hiç patates makarna yemiyorum.
Mal gibi olduk, mal gibi mal.
Ben yemiyorum hiç.
Git peynir zeytin al. Peynir zeytin yumurta.
Hayır ama bir şey abi, bilgi eksikliğim var, kızımız söylesin.
Zeytinyağı 500 milyon.
Şimdi abicim şöyle bir şey var.
Obezite dedin ya. Obeziteyle ilgili.
Bir saniye, obezite bir hastalık abi, tamam. Bunu herkes biliyor değil mi?
Peki bilimsel olarak
Okeyiz.
Bilimsel olarak ben bir şey
Bir tek soru soracağım.
Obezitenin çok yemekle
Herkes çok bilinçli.
diyemem abi.
Dünyada obezite oranı en yüksek olan ülke neresi?
Tamam bu olabilir hastalıktan.
Türkiye.
Amerika.
Türkiye.
Ya abi bir şey
Amerika.
Parti diyen insan Dört çelik
söyleyeceğim bir saniye.
Türkiye değil Amerika abi.
hurufesinin hastanesine gidip
Yalanla bir yere
Ben
yatması lazım.
varamazsın.
şimdi
Bu arada Amerika.
Bu kadar basit.
Yalanla
Doğrusu.
bir dakika, bir dakika Türkiye.
insanları kandıramazsın.
Şu anda ben şu cümleyi kursaydım, deseydim ki
Lan anamızı ağlattı 20 senede be. Devlette hiçbir şey kalmadı devlette.
Ben Türkiye'deyim.
acımızdan ölüyorum, herkes beni
Bu
Bak bakalım.
alkışlardı.
gençler 65 yaşında emekli oluyor.
Bu kadar. Siz bunu duymak istiyorsunuz.
Vatandaşlara bak.
Kendince doğru olan bu diyebilir
O bak
Konuşuyorsunuz ya.
yani.
Açız dememi istiyorsunuz.
obezite olan
Açız. Aç değilim.
Türkiye'nin çoğunluğu açlık sınırının altında abi
Abi 65, 65. Bunlar
Sen de aç değilsin.
yani.
65.
Sen de aç değilsin bak.
60, makarna yedim geldi.
Yemeyeceğim makarna o zaman.
Ha, makarna.
nerede makarna?
Abi Afrika'daki gibi olman lazım abi.
Sen neydin? Hey, makarna.
Afrika'daki gibi olman lazım.
Konuşuyor ağzını kırıp.
Abi onu istiyor.
Ya Ayçiçek almış 170 milyon hala konuşuyor ya.
Onu istiyor abi. İnsanlar kuru ekmek yiyorlar. Tabii ki de şişerler.
Abi 4 çelik yakın 20 kilometre.
Başka yediği bir şey yok.
AK Parti diyenler 4 çeliğe 20 kilometre. Hemen yatıralım.
Nerede var ya? O hasta olan var mı?
Partisi abi anamızı ağlattı.
Obezite hastası olan var mı?
Eskiden bir çalışan 5 kişiye bakardı.
Bak şişman olan 100 kilo.
Şimdi 10 çalışan bir kişiye bakamıyor be. Konuşuyorsunuz ya.
100 kilonun üzerinde kim var?
Tamam.
Her gün zam.
Teşekkür ederim.
Bu gece de 90 97 kuruş mazota tekrar zam ya.
Ya 100 kilonun üzerinde kim var içinizde?
Ya konuşuyorsunuz ya. 25 lira olmuş mazot.
İşte 50 kilo. Öbürkü 60 kilo.
Adam oğlunu açlık veremiyor be. Akşam sabahleyin.
Peki abi bir şey söyleyeceğim abi. Sen bağırdın abi. Neden bu kadar mesela abi diyor ki baksana aç olan bilmem ne falan öyle bir şey yok falan.
Ya abi onlar bak ya onu, bak ya onun yakını ya oğlu ya kendisi AK Parti'dedir.
Yani anlamadım abi.
AK Parti'de olmayan hiç kimse AK Parti diyemez şu an. AK Parti'de yakını vardır, oğlu vardır, onlar AK Partici doğru. Ama
Fatihler der.
Tamam onu söyle.
onun haricinde hiç kimse AK Parti diyorsa 4 çelik 20 kilometre hemen yatırayım ben. Arabamla getireyim. Ya şu an AK Parti bir insanın demesi var ya, kafadan kontak demesidir. Kontak, kontak. Ne AK Partisi anamızı ağlattı, anamızı belledi ya. Markete gidemiyoruz ya. Ay.
Abi öyle deyince ananı da al git diyorlar.
Ya bırak o gidecek, o az kaldı, Haziran az kaldı. Haziran emin ol gidecek. Ha bir de en büyük bir şey söyleyeceğim. Şu an AK Parti'nin %30 oy çıkması hakikaten şaşılacak bir şey. Neden biliyor musun? Şu an Tansu Çiller, Mesut, Ecevit olsaydı şu an %1 oy alamazdı. Şu ekonomik krizde.
Öyle oldu.
Ama şu an hala %30 olması var ya, insanlar böyle bakıyor.
Kriz oldu. Bundan daha düşük bir krizdi. Bundan daha düşük bir krizdi ve onlar gittiler. Fakat Türkiye'nin şu anki krizi daha büyük.
Ya bırak ya. Millet gülmüyor. İcra 23,5 milyon icra olmuş. Boşanmalar çekişmeli çekişmeli çekişmeli. Herkes boşanıyor. Bu ne ya?
Adalet de ayrı bir olay.
Tabii ki yani her şey bitti. Her şey bitti. Zaten var ya, Allah sonumuzu hayretsin.
Tamam yeterlidir.
İnşallah biter.
Gençlere sor son olarak. Biz ayrı video.
Söyle canım.
Ben sadece bir şey söyleyeceğim. Bir gün çalışıyoruz, 10 saat çalışıyoruz, 100 lira para alıyoruz. 100 lira parayla bir kafede bir iki çay açıp içemiyoruz artık. Gidiyoruz 10, 12 saate 120. Çay içme ne yiyeyim abi? Çay içme diye bir şey mi var? Yok işte öyle bir şey abi. Tutup en adi telefonu cebimize koyuyoruz.
Kıs hayatından kıs diyorlar.
Vallahi hayattan kısmaya geç. Yeme içmeden kıstık. Bunu her şeyden geçtik.
Yok, dua etmiyorlar.
Gezmeyi falan saymıyorum. Genel ihtiyaçlarını karşılamıyor insanlar. Asgari ücreti 4 milyar yapmışlar. Oh böyle yaptık böyle yaptık diyemezler kimse. Tutup bir kira 2 milyarken 2 milyar kiraya veriyorken 1000 lira elektriğe, suya, doğalgaza geliyor. 1000 lira da yemeğe kaç tane çocuğu olan insan var?
Sen Z kuşağısın. Bir dakika Z kuşağısın.
Z kuşağı oy kullanmasın diyor. Onlar diyor hiçbir gerçeklikten haber. Kuşağı bir dakika bir dakika abi.
Ben pardon.
Z kuşağı işte oy kullanmasın dedi Hakan Ural. Çünkü onların gerçeklerden ama neydi gerçeklerden haberi yok, geçmişten haberi yok.
Mesela Z kuşağı değil mi arkadaşlar?
Onlar aynen öyle.
Onların bilgisiz onlar vesaire dedi. Ne düşünüyorsun? Z kuşağı olarak.
Onlar aylık ceplerine 60 milyar para koyup ortalıkta gezmekle olmuyor işler. Gelsinler 4 milyarla idare etsin, iki çocuğa bakabiliyorsa gelsin elini öpeceğim ben. Burada tutup milletin eline 4 milyar para verip 4 tane çocuk yap... Ya tamam, çocuğu istediği kişi yapabilir ama burada iki çocuk, üç çocuk yapıyorlar. Ben insanlar çocuklarına bakamaz halde şu anda. Ben okulu bırakıyorum. 16 yaşındayım, gireceğim. 150 lira para için 10 saat boyunca çalışmak zorundayım. 10 saat çalışıyorum tutup iki çay içmek için. Böyle bir şey yok yani. Yeme içmeyi de saymıyorum dışarıda yemek.
Usta AK Parti'ye oy veren cahil adamdır.
Abi bir şey diyecektin galiba.
Bak gene söylüyorum, cahil adamdır. Vallahi. Bak ben bir Kürdüm. Bak ben bir Kürdüm.
Ya akıllıdır onlar.
Bak bir dakika. Bak bir dakika, bir dakika dur.
Biz çalışıyoruz onlar.
Bak ben bir Kürdüm. Kalkıyorsun Aynur Doğan'ın konserini iptal ediyorsun. Madem Arapçası konuşuyorsa.
Çok tartışmalı bir konu abi ya.
Yok adalet diyorsunuz ya. Adalet 65 kişi camiyle yaparlar, bu adalet olmuyor.
Anladım.
Namaz kılmak bu adalet olmuyor.
Yok bu arada kendileri de Aynur Doğan'ı daha önce kendi belediyelerinde konserini vermişler bu arada.
Yani he. İşte Bursa'da iptal ettiler abi.
Yok Bursa'da iptal etmişler ama daha önce AK Parti belediyesinde konser vermişler.
Bursa, evet. Yani belediye başkanı kim ya? Belediye başkanı vali varken belediye başkanı düşüyor mu?
Abi çok, çok konu dışı oldu bu.
Şimdi şöyle bir şey.
Eyvallah.
Şöyle bir şey. Şimdi mesela karı koca çalışıyoruz. Karı koca örnek olarak. Şimdi 6 milyar 12 milyar. Benim çalıştığım 12 6 lira maaş. Şimdi karı koca çalıştığı zaman şimdi bu ev almak için evler şu anda 500-600 bin lira.
En adisi aynen öyle.
Yani 500
Şikayet gelmiş tabii. Hiçbir şey yok ama. Evet.
yok 500-600 bin lira mesela bir evler. 600 bin en az 300 bin lira faiz. 900 bin lira ev. Şimdi bu karı koca iki kişi çalıştığı zaman bunu alma şansı yok. İkincisi mesela bu gıdalar olsun, yiyecekler olsun, mesela başka şeylerde her şey zam geldi mi? Geldi. Mesela insanın mesela şöyle bir şey. 5 milyar borcu var. Sen bunu ödemeye gayret ediyorsun. Bu zamlardan dolayı senin ne oluyor? Bu 5 milyarın 9 milyar oluyor borcun. Ya ne demek istediğimi anladınız mı? Yani şeyin çıkıyor. Sen bir plan yapıyorsun. Yani sene boyunca mesela 5 milyar borcum var, bunu ödeyeyim diyorsun. 9 milyar ya 9 milyar ödeme yapıyorsun.
Dur dur abi bir dakika.
Onu anlatmaya çalıştım. Yani senin cebinden her gün cebinden para eriyor, gidiyor. Faizleri veya başka yere gidiyor.
Teşekkürler.